Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Rüyada kapı görmenin yorumundan bahsedeceğim. Rüyada kapı görmek, açık veya kapalı olmasına bağlı olarak yorumu değişir. Bunlar içinizin derinliklerinde gizli, bilinçsiz seviyenizde açtığınız veya kapattığınız kapılara işaret olabilir. Genellikle zihnimizi, ruhumuzu temsil eden evlerdeki kapılar, odanın durumuna veya kapının bulunduğu yere bağlı olarak anlamı, yorumu değişebilir. Bir kapı açıksa rüyanızda çok olumlu bir simgedir. Hayatınızda açık fırsatlar, karşınıza çıkacak şans, maddi durumda iyileşme gibi gelişmelere işarettir. Ancak kapı kapalıysa hayatınızda bazı kısıtlamalar veya can sıkıcı olaylar var veya yaşanacak demek olabilir. Rüyada kapı görmek genel olarak güvenlik ve e, korunmayla ilgili bir sembol olarak karşımıza çıkmış olabilir. Rüyada bir evin kapısını görmek, kapının durumuna göre o evin veya içindekilerin güvenirliğine işarettir. Gördüğünüz kapı sağlam bir kapı ise, o evin ya da o bölgeye ait bir kapı ise o bölgenin güvenli olduğunu gösterir. Rüyada görülen kapılar aynı zamanda karşınıza çıkacak yeni fırsatları ve yeni şansları, bunlarla ilgili fikirler verir bize. Rızık kapınızın açılması ve şansınızın artacağı bir döneme işaret olabilir. Kapalı kapılar ise tam tersi durumlara işarettir. Kapının kirli, eski veya kırık dökük olduğunu görmüşseniz üzüntü ve kederi işaret eder. Evin kapısının yenisiyle değiştiğini ya da daha büyük bir kapıyla değiştiğini görmek ise hayırlı haberler almaya ve maddi olarak güzel gelişmelere işaret eder. Rüyada kilitli bir kapıyı açtığını görmek, çabalarının karşılığında istediği hedefe ulaşacağına, bilinçli adımlar atarak yeni fırsatlar yakalamaya ya da bilinçaltındaki ulaşılmaz noktalarla tanışmaya cesaret ederek bazı sıkıntılardan özgürleşebilmeye işaret edebilir. Rüyadaki kapı sembolüyle ilgili yorumlarım bu kadar. Yorumu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Diğer rüya yorumlarım ve kanalımdaki diğer videolar için abone olmayı unutmayın.